Bir varmış bir yokmuş. Aypembe'nin kutusunun içinde müzikler, masallar ve rengarenk hayaller varmış. Şimdi kulak ver. İlk masal için kutu açılıyor. Aypembe Pembe Şeker Dağı. Bir varmış bir yokmuş. Çok uzaklarda bir köyde çok ama çok yüksek bir dağ varmış. Bu dağ o kadar yüksekmiş ki tepesine tırmanmaya kimsecikler cesaret edemezmiş. Tırmanmak bir kenara, kuşlar bile dağın heybetinden korkup etrafında uçamazlarmış. Uçmaya cesaret etseler bile o yüksekliğe dayanamazlarmış. Dillere destan olan bu dağ sadece yüksek olmasıyla tanınmazmış. Masal bu ya, dağ hem pespembeymiş hem de şekerdenmiş. Üstelik tepesinde öyle güzel şekerlemeler ve yemişler varmış ki. Anlatılan bir efsaneye göre o zamana kadar sadece bir çocuk çıkabilmiş dağın tepesine ve oradaki şekerlerin ve yemişlerin tadına bakabilmiş. Öyle ki çocuğun ağız şapırtısının sesini bütün köy halkı duymuş. Şen kahkahaları bütün köyü inletmiş. Ondan sonra ne bir insan çıkabilmiş tepesine ne de bir hayvan. O günden beri bu heybetli dağın ismi Pembe Şeker Dağı olarak anılmış. Pembe Şeker Dağı'nın eteklerindeki bu köyde Aypembe isminde yanakları pembe pembe, sözleri şekerden, kalbi pamuk gibi yumuşacık küçük bir kız yaşarmış. Aypembe hayvanları ve çiçekleri çok sever, kendinden küçüklere ve yaşlılara her zaman yardımcı olurmuş. Yaşlıların torbalarını taşır, susayan çiçekleri sular, yuvadan düşen kuşları yerine koyarmış. Aypembe büyüklerin dilinden Pembe Şeker Dağı'nın efsanesini çok duymuş ve günlerden bir gün bu dağın tepesine çıkmaya karar vermiş. Az gitmiş, uz gitmiş. Kafasını kaldırdığında dağın yanına geldiğini anlamış. Küçük kız dağın tepesini görmek için yukarı bakmış, bakmış, bakmış. Ancak bulutlara kadar uzanan dağı görmesi mümkün değilmiş. Başını öne eğmiş ve birden ağlamaya başlamış. Aypembe'nin ağlaması yorulduğu için değilmiş. O kadar karnı ağrıyormuş ki ağrısına dayanamamış. Ağlamış, ağlamış. Ağlamaktan etrafı ufak bir göl olmuş.
Tam o sırada gökyüzünden bir bulut Aypembe'ye seslenmiş. Hoş geldin Aypembe. Ben bu dağın bulutuyum. Asırlar boyunca senin gibi iyi yürekli, yardımsever bir çocuk bekledim bu dağa yağmak için. Hep seni izledim. Hayvanları ne kadar sevdiğini, yaşlılara nasıl yardım ettiğini, çiçekleri nasıl koruduğunu gördüm. Sen doğayı seven bir çocuksun. İşte bu yüzden sana yardım etmek istiyorum. Bulutun konuşmasına çok şaşıran Aypembe gözyaşlarını hemencecik silmiş. Bir yandan da çok sevinen küçük kız. Peki bana nasıl yardımcı olacaksın? Bu kadar yükseğe beni nasıl çıkaracaksın? Demiş. Dağın bulutu fısıldamış. Yağmur olup pembe şeker dağına yağacağım. Damlalarım dağın tepesini yavaş yavaş küçültecek. Öyle ki Aypembe kolayca tırmanabilecek. Ama önce onun karnı gülümsemeli. Ama karnım çok ağrıyor. Bir türlü de geçmek bilmiyor. Hiç geçmeyecek gibi bu karın ağrısı, demiş Aypembe. Dağın bulutu. Aypembe kalbini kıran, onu üzen ne varsa hepsini söyleyecek. Karnının ağrısı yavaşça geçecek. Aypembe rahatladıkça ben yağacağım pembe şeker dağının tepesine. Bunun üzerine Aypembe anlatmaya başlamış. Okulda bir arkadaşının ona hoşlanmadığı bir söz söylemesinden, çok sevdiği arkadaşının evcilik oyununa onu katmamasından, en sevdiği çiçeğin dalının kırılmasından, komşunun kedisinin kaybolmasından duyduğu üzüntüleri paylaşmış. Aypembe anlattıkça yağmurlar yağmış da yağmış. Yağmur yağarken pembe şeker dağı erimeye başlamış. Erimiş de erimiş. O kadar hızlı eriyormuş ki buna dağın kendisi bile çok şaşırmış. Ne olduğunu anlayamadan küçülmüş de küçülmüş. Küçüldükçe kızmış da kızmış. Ama ne çare. Aypembe içini döktükçe yağmur yağmaya devam etmiş. Pembe şeker dağı da küçülüp minicik bir tepecik olmuş. Aypembe'nin anlatacakları bitince karnının ağrısı da geçmiş. Bunun üzerine sevinçle teşekkür etmiş dağın bulutuna. Aypembe sevinçle koşarak tepeye çıkmış. Oradaki yemişlerin ve şekerlerin tadına bakmış. Ağzının şapırtısı bütün köyde yankılanmış. Şen kahkahaları bütün köyü inletmiş. Onun kahkahalarını işiten dağın kalbi yumuşamış, kızgınlığı geçmiş. Hem yemişlerini Aypembe ile paylaşmak hem de Aypembe'nin neşeli hali onu çok mutlu etmiş. Bulut da sevgiyle gülümsemiş.
Pembe Şeker Dağı artık eskisinden daha mutluymuş. Çünkü Aypembe gibi iyi yürekli bir çocuk artık ona arkadaş olmuş ve o da yalnız değilmiş. Bundan sonra bu dağın ismi Neşeli Tepe olarak anılmaya başlamış. Gökten 3 tane pembe şeker düşmüş. Biri Aypembe'nin başına, biri bu masalı dinleyenlerin başına, biri de karnı ağrıyan tüm çocukların başına. Aypembe'nin Masal ve Müzik Kutusu'nda yeni bir masalda görüşmek üzere.